Herkese merhabalar arkadaşlar. Migros Market'e geldim ve bakın karşımda ne buldum. Beyaz yılbaşı. Epey bir zamandır peşindeydim. Diğer marketlerde maalesef bu renk gelmemişti. Bugün tesadüf alışverişe gelmiştik. Yeni yıl alışverişi için eşimle markete. Vallahi kapıda karşımda direkt dedim ki sen içeriye alışverişe devam et. Ben önce şuradan bir tane beyaz yılbaşı çiçeği alayım kendime. Yılbaşı, yeni yıl kaktüsü. Yeni yıla iki bin yirmi beşe beyaz yılbaşıyla girmek istiyorum. Şansıma kısmetime bu varmış. Çok istemiştim. Allah da karşıma çıkarttı arkadaşlar. Buradan bir tane şimdi alacağım. Zaten üç ya da dört tane kalmış. Ee, sarı da bakıyorum, bulursam bir tane de sarı alayım. Maalesef sarı yok. Şu bendeki kırmızıdan. Şöyle şunu hatta alayım ben. Şu bol tomurcuklu olanı alayım. Zaten üç dört tane kalmış. Evet. Bol bol kalanşo var. Küçük boylar otuz beş, büyük boylar altmış dokuz. Şurada minyatür sukulentler var. beş santimlik saksılarda fiyatları da yirmi beş lira. yirmi dört doksan beş. Sümbüller gelmiş. Mis gibi kokuyor. Şu havortiyalar çok güzel. otuz beş doksan beş lira arkadaşlar fiyatları. Bol bol da yağmur yağıyor. Ben bir tane şundan alacağım. Sarı da bulsam sarıdan da almak istiyorum ama bakıyorum bakıyorum sarı yok maalesef. Aa, dikenler taçları da var. Çekim yaparken de bazen kaçırıyorum. Neyi çektiğimi farkında olmuyorum. Guzmanyalar var. Diken taçları otuz, yüz otuz dokuz doksan beş. yüz otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Antoryumlar iki yüz otuz dokuz doksan beş. Görebildiklerimi söyleyeyim sizlere. Guzmanyalar yüz seksen dokuz lira. Evet. Şöyle bakayım başka neler var etrafa. Kapıdan girer girmez daha böyle hemen şurada karşıma çıktı. Giriş bu tarafta. Şurada da karanfil gelmiş. Aslında sarı karanfil bulsam da sarı karanfil de alsam ama fiyatları ne kadarmış karanfillerin? Şurada etikete bakayım. elli dokuz doksan beş arkadaşlar karanfiller. Benim bir tane şöyle şu koyu pembeden var. Mis gibi kokuyor. En kokulusu bu pembe rengi oluyor. Ee, bir tane de sarı almak istiyorum. Ama sarı maalesef yok içlerinde. Ger- Gerçi acele etmiyorum. Karanfil için ilkbaharda da bakacağım. Çuhalar gelmiş. Çuhaların fiyatları da yirmi lira.
Şimdi vallahi ben bunu hiç kaçırmam, alırım. Queen marka. E, fiyatı seksen dokuz doksan beş arkadaşlar. Şimdi e, bir alışverişimi yapayım. Daha sonrasında bizim balkonda tekrar görüşürüz sizlerle. Şimdi arkadaşlar eve geldim. Gelir gelmez havada iyice kararmadan şöyle videomuza devam edelim. Gördüğünüz gibi bu güzelliği aldım. Böyle en bol tomurcuklu olanını almak istedim. Zaten üç dört tane vardı. Sarı da bulsaydım keşke sarıyı da alsaydım diye düşündüm ama buna da şükür diyorum. Yani inanın o kadar çok aramıştım ki biliyorsunuz. Beyaz yeni yıl kaktüsü deyip deyip durdum. En sonunda işte böyle karşıma sürpriz bir şekilde çıktı. Benim genellikle de böyle karşıma sürpriz olarak çıkıyor. Ben o kadar ararım ararım, hiç aramadığım, ummadığım bir anda karşıma çıkar böyle. Çok güzel ama değil mi? Gerçekten çok beğendim, çok mutlu oldum. Ee, şöyle söyleyeyim, ben her yeni yıla mutlaka bir çiçek alıp öyle girenlerdenim. Bu benim adetimdir. Yıllardan bu yana yaparım. Bu yeni yıl özellikle beyaz, hakikaten de yılbaşı kaktüsü olarak böyle kafamdan geçirmiştim. Bunu da bulunca çok çok mutlu oldum. Şunlar da en son bahçe marketten almış olduğum Pink Lady'ler. Bunlar o kadar güzeller ki benim çok güzel gelişmişti ama maalesef çürüme oldu. Şöyle iki tanecik de olsa aldım. Çok uygunlu fiyatları. Şöyle söyleyeyim, ben video çekiyordum tabii sizlere. Videoyu çekerken demiştim ki içimden geçirdim. Nasıl olsa bir sürü var. Şöyle kenarda dursunlar. Videoyu kapattıktan sonra gelirim kendime birkaç tane birden alırım. Büyük bir saksıya ekiveririm diye düşünmüştüm. Hatta bir, hepsini alacaktım oradakilerin, açık söyleyeyim. Sevdiklerime de hediye veririm diye düşünmüştüm bunlardan. Ama maalesef ki ben videoyu çekene kadar birçoğunu almışlardı. Böyle dört beş tane kalmıştı ama en güzeli iki tanesini aldım içlerinden. Diğerleri çok hoşuma gitmedi çünkü. Yapacak bir şey yok. Her şey nasip kısmet. Şimdi bu da benim geçen yılki yeni yıl kaktüsüm. Bunun da rengi çok güzel. Böyle sarı ile kavun içi arası hoş bir rengi var. Yazın tabii bayağı bir sıkıntı atlattık ama ben onu tekrar şimdi bir saksı değişimi yaptım. Toparlanıyor. Umarım ki canlanır, güzelleşir. Bu da zaten biliyorsunuz ki en son almış olduğum kırmızı yeni yıl kaktüsüm. Çiçeklerini hep açtı. Son şimdi tekrardan böyle ufak ufak tomurcuklanmaya başladı. Bu da oldukça güzel kırmızı yeni yıl kaktüsüm. Yani çok seviyorum. Çok severek aldığım, bakmak istediğim çiçek türlerindendir yılbaşılar. Kalançolar da çok severim. Bunlar da biliyorsunuz ki yaptığım videosunu Ayşenurcuğum bana hediye getirmişti. Şurada bir tane minik ben kendim koyu pembe almıştım. Bunların ikisini böyle şimdilik idareten ben bu saksıya ektim. Ee, ilkbaharda daha büyük bir saksıya geçirmeyi düşünüyorum. Belki de tek tek saksılara ekeriz. Artık o gidişata göre bakacağız. Şu an için onları o şekilde ektim. Çünkü biliyorsunuz ki kökleri çok ıslak demiştim. Yani bayağı böyle sıksam suyu çıkacak şekilde ıslaktı. E, çürümesin diye böyle hemen onları ektim. Sizlerle de paylaştım zaten. E, bakın görüyorsunuz ki en son almış olduğum yine e, sukulentlerimi de halen daha ellemedim. İnanın vaktim olmadı. Onlara fırsat kalmadı yapacak.
E, yapacağız ama hava çok soğuk. Şu anda yani inanılmaz yağmur yağıyor. Günlerdir İstanbul hep yağmurlu ve aşırı da soğuk var. E, çiçeklerimi de merak eden arkadaşlara şöyle bir kısacık göstereyim. Görüyorsunuz ki açık balkondayız. Şu anda hala şıkır şıkır yağmur yağıyor. E, hava baya baya soğuk. Yani sıfır dereceye kadar iniyor. Geceleyin bir dereceler, iki derecelere kadar iniyor. Ama zirai don olmadığı için bir sıkıntı e, yaşamıyoruz. Görüyor musunuz? Bakın hep e, sukulentlerden minik minik çiçek tomurcukları geliyor. Hepsi, hepsi çiçek tomurcuğunda arkadaşlar. Şu şuradan iki tane, hatta bir tane de buradan çıkartmaya başlamış. Yani baya baya bakın buradan Agavoides'in ilk defa çiçeğini göreceğim. Şu an için sukulentler böyle. Hepsini işte bu taraflara aldım. Biraz sonra onları da oradan alayım. Yeterince ıslanmasınlar. Böyle ara ara koyuyorum buralara ki yağmur suyunu da alsınlar. Bakın ne kadar güzel gelişti yağmur suyunu aldıkça. Evet. Şimdi diyen olacak ki niye bir tane aldınız, birkaç tane alsaydınız diye, ama vallahi yerim yok arkadaşlar. Yoksa ben de istiyorum. Hatta seksen liraya görmüşken insan inanın kaçırmak istemiyor. Hele hele böyle Queen marka. Gerçekten çok güzel, kaliteli oluyor onlarınkisi ama inanın yer açısından sıkıntı oluyor. Çünkü bir tane ondan, bir tane bundan, dur şundan da derken işte böyle dolup taşıyoruz. Sonrasında da bayağı sıkıntı olmaya başlıyor. Çok yoğun, çok kalabalık olunca bakımları da gerçekten çok zor. Çok vakit alıyor ama seviyoruz tabii neticede. E, kaktüslerimi de böyle duvarın dibine aldım. O köşeden, orası çok yağmur ve soğuk alıyor çünkü. E, şunları da bir ara oradan almam gerekecek. Bu taraflar bir perperişan vaziyetlerdeyiz. Şöyle bir ucundan bir bakalım. Yani gerçekten her yer her yerde diyebilirim. İşte kış zamanı böyle dağınıklık oluyor ama yapacak bir şey yok. Bu kadar bitkiyi edindikten sonra da bakacağız tabii onlara. Şirek kulağım çok güzel gelişti. Para ağaçlarım çok güzel gelişmeye başladı. Umarım çok soğuk atlatmayız. Çok soğuklarda bu para ağaçlarının yaprakları işte böyle ufak ufak elimize geliyor bakın. Ama sıkıntı değil, hemen üzerinden zaten tekrar tekrar yavrular vermeye başlıyor. Evet işte böyle yani inanılmaz soğuk hava. Şimdi bana diyen olacak ki bazı arkadaşlarımız da yazıyorlar yılbaşı kaktüslerinizi nerede tutuyorsunuz diye. Ben açık balkonda tutuyorum arkadaşlar. En son birkaç gün önce bir soru gelmişti. Yılbaşı kaktüsünü içeride mi bakıyorsunuz dışarıda mı diye. Ben içeride baktım. İçeride hiç başarılı olamadım. Hep gitti çürüdü içeride, ben bakamadım yılbaşına. Bazı arkadaşlar içeride bakıyormuş ama tabii iklimine göre de değişir. Ben İstanbul'da yaşadığım için çok aşırı soğuk olmuyor ve korunaklı bir yere alıyorum balkonda. Bunun da hemen yerini sizlere göstereyim, konumlandırdığım yeri. Kış için böyle bu rafın buraya koyuyorum. Burası çok güzel kuytu, bol aydınlığı da alıyor. Kışın güneş de üzerlerine geliyor. Kış güneşi balkonun içine kadar giriyor.
Sıkıntı olmuyor, orada duruyor. Ama yazın burası çok sıcak oluyor. Çünkü komple ön e, cephe güney tarafına baktığı için çok aşırı sıcak, güneş yansıyor. E, o zaman yılbaşı kaktüslerini mecburen balkonun yan tarafına kaldırıyorum. E, ama hemen Eylül ayı ile birlikte tekrar buraya alıyorum. Çünkü orada sokak lambası var. Çok aydınlık yapıyor yan tarafı. E, kış gece şeyini yaşayamıyor bitki. Ne kadar karanlıkta kalırsa o kadar kolay çiçeklenir, tomurcuklanır. Yoksa çiçeklenmez. Kış gecesinin geldiğini, günlerin kısaldığını hissedemiyor bitki sürekli ışık aldığı için. Yani yazın kışın ona göre ben yerlerini sadece konumlarını değiştiriyorum ama evin içerisinde almıyorum. Onu bir kere söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Evet, şimdi dakikamızı da çok uzatmadan şu güzellikle artık videoyu burada ben kapatayım. Hem de hepinizin yeni yılını kutluyorum arkadaşlar. iki bin yirmi beş yılı umarım hepimiz için çok güzel gelir. Gerçi her yeni gelen yıl bir öncekini aratır vaziyette ama e, temennilerde de bulunmak gerekir. Adettendir. Yeni yılımız inşallah hepimize sağlık, barış, mutluluk, huzur, bol bereket getirir arkadaşlar. Ben iki bin yirmi dört yılında gerçekten çok üzüldüm, çok sıkıntılar atlattım. En başta annemi kaybettim iki bin yirmi dört yılında. E, umarım ki bundan sonra iki bin yirmi beş yılı hem benim için hem sizler için hem de ülkemiz ve dünya adına çok güzel gelir. O yüzden böyle beyaz bir çiçekle girmek istedim ben bu yıla. Bu yıla bu beyaz çiçeğin enerjisini yükledim. Her şey saf, temiz, güzel olsun istedim. O yüzden beyaz bir yılbaşı çiçeğiyle girmeyi gerçekten çok istemiştim. O da şansım oldu. Demek ki güzel şeyler bizimle olacak diyorum arkadaşlar. Ümit etmek, dilemek bizden, takdir Allah'tandır diyorum. Şimdilik ben müsaadenizi alıyorum. Yeni yılınız gerçekten canı gönülden kutluyorum. Hepimize huzur dolu güzel günler dilerim arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Ah, seneye görüşürüz esprisini yapayım mı? Hadi seneye görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın dostlar.